Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Simple Past Tense'i öğreneceğiz. Simple Past Tense Türkçedeki geçmiş zamanla aynıdır. Kısaca özetleyecek olursak Simple Past Tense'i anlattığımız olaylar geçmiş zamanda başlar, yine devam eder ve yine geçmiş bir zaman içerisinde biter. Şimdi ya da gelecekte devam etmez. Bu tür olayları anlatırken Simple Past Tense'i kullanırız arkadaşlar. Şimdi Simple Past Tense'in en önemli bileşenlerinden bir tanesi be yardımcı fiildir. Be yardımcı fiilini daha önceki bir videomuzda kısaca anlatmıştık. Burada şimdi örneklerle bir tekrar görelim. I, he, she, it zamirlerinde be yardımcı fiili was olarak gelir. Bunun olumsuzu da was not ya da wasn't şeklindedir. We, you, they zamirlerinde ise were şeklinde gelir. Bunun olumsuzu ise were not ya da weren't'tır. Şimdi ikişer tane örnek vererek açıklayalım. I was in class yesterday. Ben dün sınıftaydım. Eğer was'ın yerine am yardımcı fiilini kullansaydık I am in class derdik. Ben şu an sınıftayım demiş olurduk. Fakat past tense'te bunu ifade edeceğimiz zaman I was in class dememiz gerekiyor. Bunun olumsuzu ise I wasn't in class yesterday. Ben dün sınıfta değildim şeklinde söylenir. They were at home. Onlar evdeydi. They weren't at home. Onlar evde değildi. Be'nin kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birkaç tane soru örneği verelim. Was he in class yesterday? O dün sınıfta mıydı? Yes, he was. No, he wasn't. Evet, sınıftaydı ya da hayır, sınıfta değildi şeklinde. Were you at home last Saturday? Geçen cumartesi sen evde miydin? Yes, I was. No, I wasn't. Were they at the library last night? Onlar geçen gece kütüphanede miydi? Yes, they were. No, they weren't. Was the weather cold yesterday? Dün hava soğuk muydu? Yes, it was. No, it wasn't. Şimdi de pozitif ve negatif şeklinde bakalım past tense'in. I, you, we, they, he, she, it yani bütün zamirlerde fiilin birinci haline ed takısı getirilerek kurallı bir şekilde past formu oluşturulur arkadaşlar. I worked yesterday dediğimiz zaman ben dün çalıştım demiş oluyoruz. I didn't work dediğimiz zaman ise ben dün çalışmadım demiş oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, eğer olumsuz negatif bir cümle yapıyorsak fiilin birinci halini kullanırız ve kesinlikle ed takısı getirmeyiz.
Şimdi past tense'te did kullanarak soru cevap nasıl yapılır ona bakalım. Bütün zamirlerde arkadaşlar cümlenin başına did getirdiğiniz zaman ve fiili birinci haliyle zamirin arkasına getirdiğinizde soruyu yapmış olursunuz. Ed takısı getirilmez. Ona dikkat edelim. Fiilin birinci hali kullanılır. Did I work yesterday dediğimiz zaman dün ben çalıştım mı demiş olursunuz. Yes, I did. Evet çalıştım. No, I didn't. Hayır çalışmadım şeklinde cevaplayabiliriz. Şimdi ed takısının fiillere eklenme kurallarına bakalım arkadaşlar. Bazı önemli kurallar var. Bunları bilmemiz lazım. Birinci kuralımız fiil i ünlüsüyle bitiyorsa sadece d eklenir. Yani smile dediğimiz zaman bunun past hali smiled şeklindedir. İkinci kuralımız fiilin son iki harfi de ünsüz ise fiilin sonuna ed eklenir. Help fiili son iki harfi de ünsüz. L ve P harfleri var. Helped şeklinde ed takısını ekleyerek geçmiş zaman şekline dönüştürebiliyoruz. Üçüncü kuralımız fiil sonu iki ünlü ve bir ünsüzle bitiyorsa ed ekliyoruz. Örnek verelim. Rain, rained. Şimdi dördüncü kuralımıza bakalım. Fiil tek hece ise ve bir ünlü bir de ünsüzle bitiyorsa son harf tekrar edilir. Yani stop, durmak fiiline ed ekleyeceğimiz zaman stopped şeklinde p'yi tekrar etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Beşinci kuralımız fiilin son harfi y ünsüzü ve ondan önceki harf ünlü ise ed getirilir. Fakat son harf y, ondan önceki harf ünsüz ise y sesi i sesine dönüşür. Bakalım. Play, played. Bu normal şekilde yapılan arkadaşlar. Study, studied. Gördüğünüz gibi son iki harf ünsüz olduğu için y harfi i'ye dönüştü. Altıncı kuralımız fiilin son iki harfi ie ise sadece d eklenir. Yani die fiiline died şeklinde sadece d ekleyerek past tense yapabiliyoruz. Bir örnek daha verecek olursak tie, tied şeklinde past forma dönüştürebiliyoruz. Şimdi regular verbs örneklerine bakalım. Bu fiiller arkadaşlar ed takısı getirilerek past yapılabilen fiillerdir. Yani kurallı fiillerdir. Talk, talked, Call, called, leave, lived, stay, stayed, rain, rained, need, needed, stop, stopped, watch, watched, learn, learned, worry, worried, enjoy, enjoyed, heat, heated, walk, walked, wait, waited. Şimdi de arkadaşlar geçmiş zaman cümleleri kurarken kullandığımız geçmiş zaman kelimelerine bir bakalım. Bunu üçe böldük arkadaşlar. Yesterday, last ve ago kelimelerini kullanarak ifade ettiğimiz durumları örneklerle inceleyelim. Örneğin I was here dediğimiz zaman yesterday, yesterday morning yani dün sabah, yesterday afternoon dün öğleden sonra, yesterday evening yani dün akşam şeklinde ifade edebiliyoruz. Şimdi de last kullanımlarına bakalım. They were here. Onlar buradaydı. Last night, geçen gece. Last week, geçen hafta. Last month, geçen ay. Last year, geçen yıl. Last spring, geçen bahar. Last summer, geçen yaz. Last fall, geçen sonbahar. Last winter, geçen kış. Last Sunday, geçen pazar ve haftanın 7 gününde de last kelimesini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi de ago'ya bakalım. He was here. O buradaydı. 5 minutes ago. 5 dakika önce. 2 hours ago. 2 saat önce. 3 days ago. 3 gün önce. 2 weeks ago. 2 hafta önce. 5 months ago. 5 ay önce. A year ago ya da one year ago. Bir yıl önce şeklindedir arkadaşlar. Şimdi Simple Past Tense arkadaşlar pozitif örnekleriyle konumuza devam edelim. His plane arrived on time yesterday. Onun uçağı dün zamanında ulaştı. Gördüğünüz gibi arrive fiiline d takısı getirilerek past yapıldı.
I walked to school this morning. Bu sabah okula yürüdüm. Yine walk fiiline ed takısı getirilerek past forma dönüştürüldü. She visited my family last weekend. O benim ailemi geçen hafta ziyaret etti. Yine visit fiiline ed takısı getirilerek past tense yapıldı. Martin studied French last summer. Martin geçen yaz Fransızca çalıştı. Yine study fiiline ed takısı getirildi ve y, i harfine dönüştürüldü. Burada dikkat etmemiz gereken husus bu. I went to bed early last night. Ben geçen gece erken yattım. Go'nun past hali went arkadaşlar. Bu irregular verb olduğu için went şeklinde geldi. They traveled to Egypt last year. Onlar geçen sene Mısır'a seyahat etti. Yine ed takısıyla past tense yapıldı arkadaşlar. We watched TV last night. Biz geçen gece televizyon izledik. Yine watch fiiline ed takısı getirilerek simple past tense yapıldı. Şimdi negatif örneklere bir bakalım. His plane did not arrive on time yesterday. Onun uçağı dün zamanında ulaşmadı. Burada dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, olumsuz yaptığımız için arrive fiilini birinci şekliyle kullandık. Yani past simple şekliyle kullanmadık. Past manasını did yardımcı fiili verdi. I did not walk to school this morning. Bu sabah okula yürüyerek gitmedim. She did not visit my family last weekend. O benim ailemi geçen hafta ziyaret etmedi. Martin did not study French last summer. Martin geçen yaz Fransızca çalışmadı. I did not go to bed early last night. Ben geçen gece yatağa erken gitmedim. They did not travel to Egypt last year. Onlar geçen sene Mısır'a seyahat etmedi. We did not watch TV last night. Biz geçen gece televizyon izlemedik. Simple Past Tense konusuyla ilgili daha detaylı açıklamaları ve daha fazla örneği www.ingilizceokulu.net adresinden bulabilirsiniz. Hoşça kalın.